Bu hafta yapay zeka alanında öne çıkan gelişmelere gelin birlikte bakalım. OpenAI robotik ekibini kurmaya başlıyor. OpenAI Donanım Direktörü Caitlin Kalinowski, sosyal medya platformu X üzerinden yaptığı bir paylaşımda şirketin robotik sensör sistemleri ve mekanik bileşenler geliştirecek özel bir ekibi kurmaya başladığını söyledi. Adobe, video ve görsel düzenleme süreçlerini hızlandırmayı hedefleyen yeni bir yapay zeka aracı olan Firefly Bulk Create'i tanıttı. Bu araç, kullanıcıların aynı anda 10.000'e kadar görseli düzenlemesine olanak tanıyarak özellikle büyük ölçekli projelerdeki zaman kaybını minimuma indiriyor. Şu anda beta sürümünde olan uygulama iki temel işlev sunuyor: Arka plan kaldırma ve yeniden boyutlandırma. Mercedes-Benz 2024 CES'te tanıttığı yeni CLA modelinde Google'ın yapay zeka platformu Gemini'yi kullanmaya başlayacak. Bu teknoloji aracın MBUX sanal asistanının daha doğal ve konuşma odaklı hale gelmesini sağlayacak. Sürücüler, restoran önerileri, harita güncellemeleri ve ilgi çekici yerler gibi bilgilere daha doğru ve hızlı bir şekilde erişebilecek. Microsoft şirket içinde yapay zeka altyapısını ve yazılım geliştirmeyi hızlandırmayı amaçlayan Core AI, Platform ve Araçlar adlı yeni bir mühendislik kuruluşunu hayata geçiriyor. Bu kuruluş Microsoft'un geliştirici ve yapay zeka platform ekipleriyle CTO ofisi bölümündeki bazı çalışanların birleşiminden oluşuyor. Core AI, yapay zekanın birinci öncelik olarak kalmasını sağlamak için Microsoft'un geliştirici ekiplerini etkin bir şekilde yeniden düzenliyor. OpenAI, ChatGPT'ye hatırlatma ve görev planlama özellikleri ekledi. ChatGPT'nin yeni bir beta özelliği olan Tasks, kullanıcılara hatırlatmalar ve tekrarlayan görevleri planlama imkanı sunuyor. Başlangıçta ChatGPT'nin Plus, Pro ve Team abonelerine sunulacak olan bu özellik, ChatGPT'nin dijital asistanlara daha yakın bir işlevsellik kazanması konusunda önemli bir adım olarak görülüyor. Bu hafta yapay zeka alanında öne çıkan gelişmeleri sizlerle paylaştık. Bu gelişmeler hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın.